Haber kanalımız Ekosat T V hoş geldiniz. Muhalefetin kirli anket oyunu canlı yayında ifşa edildi. Anket oyunu gazeteci Zafer Şahin, katıldığı televizyon programında muhalefetin kirli anket oyununu ifşa ederken, anket oyunuyla muhalif seçmeni Kılıçdaroğlu ile seçimin alınabileceğine ikna etmeye çalışıyorlar. Beklentiyi yükseğe koyuyorlar ki seçimde şaibe var, algısını oluşturmaya çalışıyorlar. Çok tehlikeli bir şey yapıyorlar. İfadelerini kullandı. Türkiye on dört Mayıs'ta sandık başına gidecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dün Beştepe'de düzenlenen basın toplantısında seçim kararını imzaladı. Karar, Erdoğan'ın imzasının ardından resmi gazetede yayımlandı. Yaklaşan seçimler öncesi anket çalışmaları da devam ederken muhalefetin algı operasyonu yaptığı ortaya çıktı. Ülke T V ekranında yayınlanan programda anketlerle yapılmaya çalışılan algı operasyonlarına dikkat çekildi. Muhalefetin propagandasını yapan P R araştırma şirketinin son yayınladığı ankete göre Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde kırk iki virgül dokuz, Kılıçdaroğlu ise yüzde elli yedi virgül bir oy alıyor. Seçimde şaibe var algısını oluşturmaya çalışıyorlar. Programa konuk olan gazeteci Zafer Şahin, yapılan bu anket oyununu ifşa ederken şu ifadeleri kullandı: muhalif seçmeni Kılıçdaroğlu ile seçimin alınabileceğine ikna etmeye çalışıyorlar. Beklentiyi yükseğe koyuyorlar ki seçimde şaibe var, algısını oluşturmaya çalışıyorlar. Çok tehlikeli bir şey yapıyorlar. Gerçek anket sandık, on beş Mayıs akşamı her şey ortaya çıkacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı iki bin on sekizde yüzde otuz dokuz göstermiş programın diğer konuklarından gazeteci Mehmet Acet ise bu şirketin iki bin on sekiz yılında yaptığı ankette Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yüzde otuz dokuz oy alacağını iddia ettiğini hatırlattı.